Selamünaleyküm. Ses geliyor mu agalar? Bana bile gelmiyor anasını satayım ya. Dur. Alo. Oğlum kendim yayını göremiyorum ya, bir dakika. Ya kardeşim söyleyeceğim ama. Hı, tamam. Evet. Şu an dikey mi yatay mı şu an? İyi tamam, delay yok yayında, güzel. Ne kardeşim bu yayın? Öyle keyfine. Hoş geldiniz Zehra, hoş geldin. Şu an galiba bildirim atmadı kimse ya. Poco yayın dikey deme lan. 6 kişiyiz arkadaşlar, hoş geldiniz. UzMan sus lan. Oğlum sen sus lan, bak vuracağım kafana en son. Mami kanka dur. Artık iPad yok. iPad de var, bu da var. iPad de var. Sıkıntı yok. Videolar iPad'den, yayınlar bundan galiba. iPad nerede gariban UzMan? iPad yanımda, mesajları ondan okuyun. Teyze ne örüyorsun? Kardeşim. <coughs> VS gelsin bire. Motrex. Baba baba adam. Oğlum çok büyük klavye. Aras bir giriyor bir çıkıyor.
Nasıl eksi elmas yedin? Sorma ya. Uzman nickini apprentice falan yapıyor mu? Sen bana elmas parası at, nickimi istediğini yapıyorum. Aga abonenim ekine arkadaş. Ha, Poco'ya söylüyor. Abi arkadaş ekler misin? Kanka listem dolu. Az söyleyeceğim ya. Oğlum at şunu at gerizek. Atsana. Subscribe to Kaido Brawl Stars. Kanka Kaido kim? Aleykümselam babam, hoş geldin. Sinir kaç? Bende 212. Sinir ne oğlum? Gel vs botçuk kardeşim. Bak vuracağım kafana. Yayın kalitesi çok kötü. Arada bozulabilir, bilmiyorum. <clears throat> Şu botçuk diyen elemanın kafasına vuracağım. Aleykümselam Fatality, hoş geldin. Harbiden lan yayın kalitesi çökmüş cidden. Allah Allah, onu nasıl ayarlayabiliriz? Hmm. Vallahi şu an hiç bilmiyorum. <clears throat> Az sonra düzelir herhalde ya. Bekleyelim. Şöyle bir durdur başlat yapayım. Evet. Mi? Ramos kardeşim, spam yapma. Merhaba uzman, merhaba Bluffy, hoş geldin. Arkadaş listesi sınırı kaç? Yani bilmiyorum ama dolmaya çok yakın yani. O yüzden eklemiyorum şu an kimseyi.
Evet. Açtım, ilk gelenle vs. Oha, ne alaka? Ya kardeşim, adını sucuk yapmadan gelme ya. Allah Allah. Uzman beni at, 100 dolar ekliyorum hemen. 7 ceddini eklerim söyleyeyim. İlk gelenle 1v1. Oda kodu gözüküyor mu? Yazayım ben yine chat'e. Kod XA9 R79 R79C. La su içmeye gittim, kim banlandı? Kimse banlanmadı. Yayıniko uzmaniko. Yeah boy. VS Poco ayıp ediyorsun, insan takipçisine böyle yaparım, çok ayıp. Beni kodlu. Hani neredesin Poco kardeşim? Aleykümselam Yusuf, hoş geldin. 25 kişiyiz arkadaşlar. Bir like bir yorum çok yorum yok. Bir like çok görmeyin ya. Gir hemen istek atacağım. Poco çok ayıp. Poco vallahi ayıp ya. Yenene bir elmas. Bir elmas atabiliyorsan ben yenerim seni. Hadi Poco. Aleykümselam Ryzex, hoş geldin. <clears throat> Hadi o zaman 30 like'da bir kişiye arkadaş ekliyorum. Oh, I love Poco. If this stream gets 30 likes, I will add one person friend. Oh, İngilizce desem var ya. Uzman cinayetten mi aranıyorsun kardeş, o ne la? Hayırdır oğlum, ne cinayeti? Selamünaleyküm, aleykümselam. Ryzex hayırlı olsun. Clean babadır, seviyorum adamı. Aleykümselam Megas, hoş geldin. Kalite çok güzel uzman. Harbi misin? Oğlum harbi kalite niye böyle oldu ya? Ağlayacağım. Bak arkadan benim sesim geliyor yüksek ihtimal size. I don't love Poco.
Tost makinesinin markası ne la? Oğlum YouTube'dan açınca böyle oluyor ya. YouTube'un Allah belasını versin. Neyse YouTube'a da sövmeyelim. Tövbe tövbe. Bakın arkadaşlar karşıda baba var. Kalite 140p'den kötü. Oğlum onu ben ayarlayamıyorum YouTube'dan açtığım için. Ben şimdi Poco'ya kesin yenileceğim yüksek ihtimal. Çünkü tablet alışamadım. Baksana oğlum kontrolleri çok garip ya. <laughs> Şu an uzman yok. <laughs> Poco tüm tuşlara bastı. Oh. Poco. Bak şu an Poco yenilirse gülerim ya. Vallahi gülerim ya. Oh, Poco öldün. <laughs> Oğlum Poco yapma. Gel sana tak ne? <laughs> Ne diyorsun amına? Gel sana takayım bu yana. Oo Poco. Poco yedin. <laughs> Poco. Oğlum ya ultiyi boşa salladık. Aa, Poco yapma. Hiç alışkın değilim buna bu arada. Cidden oynayışımdan da anlayabilirsiniz. Hiper bile basamıyorum yani. Kontroller çok garip. Tam ayarlamadığım için. Baba baba. Poco Poco Poco. Poco'nun pin çok güzel. Poco hiper. Oğlum bak hiper bastım aslında ama basmadı. Ay Poco ne yapıyor? Sana bir koyarım ruhun duymaz. Ben sana Titan var ya. Yani <laughs> tövbe tövbe bir şey diyeceğim şimdi sana da. Chat'te moderatör yok, ona da sinirlendim. Ay Poco. Poco. <laughs> Abi banlayın sana Zehra. Şöyle saçma sapan şey diyenleri banlayın ya. Kalıcı banlamayın da yani. Mesela şu atsız Titan. Kardeşim sen ne diyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Zeynep X'de hoş geldin. Hoş geldin, sağ ol. Abi benimle de atar mısın ne olur? Tamam bundan sonra atalım.
Dyna gel. Poco'nun main Dyna. <laughs> Dyna. Yeah. Size selam verdi. X-Wall Q hoş geldin. Bize selam yok mu uzmanım? Hoş geldin Sedom. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Abisi vs 9-0 koyabilirdin. Niye engelledin adamı? Ya ne 9-0 ya. 10 koyarım, maç biter, adam geliyor bana. Baba Poco'ya bak. Ben zıplayamıyorum bu arada. Poco da biliyor zıplayamadığımı, o yüzden Mike diye alamaz değilsin he. Aha. <laughs> Bak zıplanmıyor bu tablette. Poco'ya şimdi fenasal bir şeyler değil. <laughs> Baba Poco. Poco. Abo. Lan Poco. Ay. Lan Poco, lan Poco. <laughs> Poco satış oynuyor bu arada. Çok ciddi oynamıyor. Yani ben de ciddi oynayamıyorum gerçi. Hadi Poco 3 jump. Hadi. Güveniyorum oğlum sana. Hadi Poco. Yemedi. Poco. Ah! Kesiyordu. Oh. Oh my. Öldüm. Hoş geldiniz. Aleykümselam Aydın, hoş geldin. <laughs> Hadi dönüyor. <laughs> Oğlum Poco var ya seni. Eşek ya. Baba baba. Hareketlere bak. Abo. Yine mi öldüm? Abo 10 can. Ay. <laughs> İkimiz de birbirimizden <laughs> proyuz. Ay ay hoşt. Ay 7. Uuu Poco. Ah. <laughs> Çok <laughs> attığı pine bak. Oo, üçlü jump geldi Poco'dan. Ben atamıyorum şu an. Öldüm. Basamadım. Aleykümselam Rafa, hoş geldin. İyi ders molasındaydım. Nom. Titan vs istiyor uzman. Adsız Titan, bak vururum kafana. İlayda hoş geldin. Uzman oğlum nasıl short yayın açtın? iPad değil şu an. Farklı tabletteyim. İyi Dayna, sen ne yapıyorsun? Oğlum bunun emojileri de çok garip ya.
Yok atsız sen atmayacağım. Başta çok saçma salak şeyler. Adam gibi dursaydın zaten o da kodu açacaktım. İsten gelecekti de yani. Hoş geldin Village 2013. Aleykümselam Gofret, hoş geldin. Oğlum yarın bir tablet çıkıyor var ya, iPad Pro Killer. Ne adı ne? Salla bize bir tane, ben sana konum atayım Aydın. Ne seçsem lan? Gel la hadi. Hangisi daha güzel? Bence bu en güzeli bu arada. Final amarısı. Xiaomi Pad 7 Ultra. Oğlum Pad 7'si de güzeldi lan. 17 Akrizi. Abi lütfen beni. Kankam listemde Ece Efe. Bu ne lan? Ne ne oğlum? Tamam olur, 21.30'da oyuna girersin falan. Ben mesajları tam şey yapamadım şu an. Algılayamadım. Poco benim kostümüm daha güzel kardeşim. O yüzden bu maç bende. Şaka yaptım. It's Asi. <laughs> Ekleyebilirsin abi. Kankam listem dolu. Kimseye eklemiyorum şu an. Yani birkaç kişi eklerim de direkt listem dolar. O yüzden Poco beni kesti. Poco! Poco! <laughs> Size selam verdi. Yunus hoş geldin. En iyi tablet tartışmasının fiyat ne olur? Bilmiyoruz vallahi. Bakacağız ya inşallah. Ucuz bir şey olur da olsun da. <gasps> Kanka dodge atamıyorum ki. Alışmam lazım. Çok büyük ekran. Önceki tablete göre. Bak baba. Poco yapacağın işe söyleyeceğim senin ya. Bir böbrek parası yeter mi? Aleykümselam Zeynep. Tamam 30 kere yazma. Bir tane vursam ben de gideceğim. Gitsem de kesecek. İşte o yüzden sıkıntı. 50K üstü olmaz. 50K üstü olmaz zaten ya. O kadar da değil. Bak bak. Baba Poco var ya. Bir de internet kötü diye aynen. <laughs> Yenilirsem şey olmayayım diye internet kötü diye ya. Aa, oğlum Poco. Poco mesela şu an öldün. Şaka yaptım. Ama öleceksin. Bir kere keseceğim seni. Ama sonrasını bilemem. Bak. Ha yeah. Poco Prime açtı. Ya ben tablette değilim ki oğlum. Farklı tabletteyim şu an. Yoksa Poco'yu var ya diyormuşum, şaka yaptım. Poco iyi oyuncu oğlum. Baksana abi, Poco ile aimlerimiz çatışıyor.
Ben Reader'la devam. Sonra oyuna sağlam dönüyor. Aynen yazın. Aleykümselam Kerem, hoş geldin. Abi ekleyebilir misin? Kral VS. Daha yeni de söylediğim gibi listem dolmaya yakın olduğu için kimseyi eklemiyorum şu an. Oğlum garibanlığı iliklerime kadar hissediyorum. İnşallah Zehra şey yaparsın. Daha gelişirsin. Aleykümselam Tarkan, hoş geldin. Sildim oyunu, 2 haftadır oynamıyorum. Fark ettim, ben de görmüyorum seni. Nasıl koydum bak. Poco gece ben sana bir koyacağım. Al beni al. <laughs> Game Dynamo. <laughs> Bir de soru işareti koyuyor Allah'ım ya. Evet. Şimdi ne yapalım? Kaç like var şu an, ben göremedim tam. Kaç like şu an? 18 like abi, ayıp ya. Vallahi yaptığınız ayıp. Bir like çok görmeyin arkadaşlar. Bir like atın. 31 like mı var? Hadi lan oradan. 30 olursa 30 olsun, o da açıyorum. Abi istek kabul ediyor musun? Noxy maalesef dostum. İstek çok yakın.